Değerli izleyiciler, Parasal'ın ilk konuğu bugün Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoglu olacak. Efendim, Kovid-19 salgını sürecinde sicil affı ile ilgili birçok soru geldi. Bu dönemde bankaların sunduğu özellikle temel ihtiyaç kredilerinden faydalanmak isteyen vatandaşlara sicil affı uygulanıyor mu diye soracağım Aydın Bey'e. Ertelenmeyen borçlar, elektrik, doğalgaz, telefon, internet faturalarını ödemeyenler ne yapsın? Ve çoğunluğunun da merak ettiği en önemli sorulardan biri de elektrik faturaları neden yüksek geldi diye soracağız. Ramazan ile ilgili son gelişmeleri de Aydın Bey'den alacağız. Hemen konuğuma merhaba diyeyim ve başlayayım. Aydın Bey merhaba, iyi haftalar.
Merhabalar. Merhabalar Nazlı Hanım. O kadar hassas noktalar ki her gün içinde yaşadığımız sorunlardan bahsettiniz. Tüketici kredileri malum. Bu koronavirüs sürecinde pek çok insan dükkanını kapattı, esnaftı, yanında çalışanlar işsiz kaldı. Birçok iş yeri zorunlu olarak kapandığı gibi işlerin yavaşlamasından ötürü personelini ücretsiz izne çıkarttı. Bu noktada çok ekonomik sıkıntı yaşayan insanlar oldu ve geçtiğimiz günlerde Çalışma Bakanımız açıkladı. Bu noktada şuna işaret etmek istiyorum. İşsizlik kısa çalışma ödeneği uygulamaya gireli 15 yıllık süreçte ortalama her yıl 23 bin kişi başvururken bu koronavirüs sürecinde bir ayda 270 binden fazla iş yeri, 3 milyondan fazla çalışan için başvuruda bulunulmuş.
Evet. Bu da durumun ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor.
Durumun vehametini gösteriyor. Bu arada kamu otoritesi yani hükümet bir takım düzenlemeler yaptı.
Evet.
Vatandaşları rahatlatacak bazı tedbirler aldı, krediler sağladı. Örneğin yoksullara biner lira karşılıksız hibe yardımı 2 milyondan fazla kişiye intikal ettirildi. 3. faz yolda denildi. Fakat kriterlere uymayanlar ben niye alamadım diye yakınıyorlar. Onlar için de bir temel ihtiyaç destek kredisini devreye soktu devlet. Bakın, işsizlik ödeneği, kısa çalışma ödeneği, işsizlik maaşı bunlar farklı. Bir de bu tür koşullarda, bu tür imkanlardan istifade edemeyenler için de çıkarılmış destekler var. Bunlardan en önemlisi temel ihtiyaç destek kredisi. Bu kredi 10 bin liraya kadar istenebiliyor.
Hı hı.
Tek şartı var. Tek şartı.
Çok özür diliyorum.
O hanede
Ben yönetmenimden de rica edeyim. İkinci KJ'yi verelim. Aydın Bey temel ihtiyaç kredisinden bahsediyor. Çok önemli. Buyurun Aydın Bey, sözünüzü kestim, özür dilerim.
müracaat eden kişinin yaşadığı hanedeki gelir aylık 5 bin lirayı geçmeyecek.
Ve bu şartlara haiz olan aileden, yani hane halkından bir kişi müracaat ettiğinde kamu bankalarından 10 bin liraya kadar 0,49 aylık faizli, 6 ay hiç ödemesiz, Ekim ayında başlayacak taksitler, 36 ay vadeli kredi çekebilecekler. Biliyor musunuz, bu krediye başvuranların sayısı da 4 milyonu geçmiş.
Evet.
Ve şu anda milyonlarca insan, nereden biliyorum, her gün bize yüzlerce başvuru geliyor. Sonuç bekliyorlar. Kendileri de başvurmuşlar. 10 bin liraya başvuranlar başlangıçta 10 bin lira olarak aldılar. Fakat daha sonra bu rakamlar 3 bin lira, 5 bin lira gibi düşürüldü. Herhalde bankada bazı kriterleri göz önüne aldı. Hemen şunu ifade edeyim. Sicil affı dediniz. Bu konuda da çok soru geliyor. Bu krediyle ilgili Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak açıkça dedi ki, bakın bankacılık sektörüne sesleniyorum. Vatandaşlarımız zor durumda kalmasın. Temel ihtiyaçları elektrik, su, doğalgaz, tenceresi kaynasın. Bu temel ihtiyaçları için 10 bin liraya kadar böyle bir kredi verilecek ve diğer kredilerde uyguladığınız koşulları uygulamayın. Yani kefil, teminat vesaire siciline bakmayın. Açık açık söyledi bunları. Buna rağmen bir takım insanlar kredi almakta zorlanırken torba yasada sicille ilgili bir düzenleme yapıldı.
Evet.
Bunu pek çok insanımız gözden kaçırdılar. Torba yasanın,
Evet Aydın Bey, o neden oldu? Çünkü ben de hatırlıyorum bu torba yasa açıklandığında sicil affı ile ilgili bir madde de yer alıyordu. Onu da özellikle tekrar tekrar söyledim ancak bunun hakkında çok bir açıklama olmadı. Bu açıklamanın olmama sebebi nedir?
Nazlı Hanım, bu kısmını kesip özel yayınlayacağım ben sosyal medyada. Çünkü sicil affı yapıldı. Kanunun 48. maddesinin, doğru hatırlıyorsam torba yasanın geçici ikinci maddesinde aynen şöyle diyor. Borcunu kapatmışsa, yani daha önceden defalarca aksatmış, sicili bozulmuş, borcunu kapatmışsa veya yapılandırmışsa veya bu yıl sonuna kadar yapılandırır veya kapatırsa kredi talebinde onun siciline dikkat etmeyeceksiniz. Göz ardı edeceksiniz. Emredici bir hüküm var orada. Yani banka senin sicilin bozuk diye kredi vermekten kaçınamaz. Tüketici kanununda satıştan kaçınmak yasaklanmıştır. Haklı bir sebep ve dayanmadan satıştan kaçınmanın yaptırımı da vardır. Yani Ticaret Bakanlığı yaptırım uygular, ceza uygular. Burada haklı sebep olan Sicilinin bozukluğu, tüketicinin sicilinin bozukluğundan ötürü kredi verilmemesi banka için haklı sebep olmaktan çıktı. Burada en önemli ayırt şu: hala hakkında takip varsa, kapatılmamış bir borçtan ötürü o takdirde zaten kredi çıksa, icra dairesinin önceden verdiği talimat gereği o krediye el konulacağı için takipte olanlara kredi verilmiyor. Bunu aydınlatalım. Altını çizerek söylüyorum. Ama borcumu kapattım. Sicilim bozuk. Yıllarca kredi kartımı ödeyemedim. Kredilerimi ödeyemedim. Aksadı, benim puanım çok düşük diyenler korkmasın. Bunlar dikkate alınmayacak. Çünkü Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak bir şey daha ekledi. Dedi ki bu kredinin %85'ini devlet garantisiyle veriyoruz. Kredi garanti fonu buna tekeffül ediyor. Yani vatandaşına devlet kefil oldu. O halde bankaların bu krediyi uzatmalarındaki temel sebep bence yetersiz kalmaları. Yani başvuru o kadar fazla oldu ki ve bakın esnaf kredisi var 25 bin liraya kadar esnaf odasına kayıtlı olacak. Vatandaş diyor ki ticaret odasında da kaydım varmış, vermiyor. Sildir ticaret odasından kaydını. İki odaya birden kaydolmanın gereği yok ki diyorum o vatandaşa ben de.
Evet.
Esnaf kredisi var 25 bin lira. 25 bin lira da Halk Bankası'ndan kredi kartı desteği var. Devlet bir takım destekler sundu. Fakat bunlar bir anda olmuyor. Vatandaşlarımız bilinçli ve bilgili davransınlar. Esnaf odasına kayıt zorunluluğu vardı, kaldırdılar. Bankaya gel diyordu banka. Hayır, gelme diyor. Esnaf odasında da gidip...
Peki Aydın Bey, bununla ilgili çok önemli bir soru daha sormak istiyorum.
Buyurun.
Şu an sicil affının olduğunu söylüyorsunuz. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Albayrak'ın da yapmış olduğu bir açıklamadan bahsettiniz. Kredi Garanti Fonu'ndan bahsettiniz. Peki bankaya gidildiği zaman temel ihtiyaç kredisi istendiğinde sicil affından yararlanmak istiyorum denilse bile banka hayır diyebiliyor mu? Sanırım böyle bir durum var ve bu yüzden de bununla ilgili size de bize de çok soru geliyor.
Yok, diyemiyor efendim. Bakın
Ona bir açıklık getirelim.
Nazlı Hanım, sicil affından yararlanıyorum demesine gerek yok. Sicilin bozuk diye bana vermemezlik edemezsin diyecek.
Evet.
Kanun çıktı. Diyor ki dikkate alınmayacaktır. Dikkate alınmayacaktır ne demek? Apaçık. Siz onun siciline bakmayın. Borcunu kapatmışsa, geçmişte sicili bozulmuş, aksatmış olabilir. Borcunu kapatmışsa, şu anda borçlu değilse, takipte değilse verin kredisini diyor. Her şey çok net. Bu program o bakımdan çok önemli, çok aydınlatıcı oldu. Temel ihtiyaç kredisine başvurmanın koşulunu da söyledim. Haneden bir kişi başvuracak.
Aylık haneye giren net para 5.000 liranın altında olacak. Burada bankacılık sistemindeki kamu bankaları yapıyor bunu. 10 bin vermeseler de 5 bin veriyorlar, 3 bin veriyorlar. İlk zamanlar 10 bin 10 bin onaylandı diye de müjdeli tüketiciler bana geri dönüş yaptılar. Bu devletin desteklediği, devletin kefil olduğu bir kredidir. Herkes başvursun, gecikti diye şikayetler var ama anlayışlı olmak lazım. Yani benim tahminime göre 4 milyon başvuru oldukça ciddi de bir kaynak aktarılmış oraya.
Evet.
Şimdi benim aklımda kaldığına göre 22 milyar oraya aktarılan temel ihtiyaca. Geride tahmin ediyorum bir 3 milyon daha başvuru var. Bunlar değerlendirecek, zaman alıyor. Ümitsiz olmasınlar. Hatta Hazine Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak takipteyiz diye telefon numaraları, e-posta ve WhatsApp şikayet hatları yayınladı. Dedi ki buraya şikayet edin bankalar size zorluk çıkardığı takdirde. O nedenle krediler konusunda umutsuz olmasın vatandaşlar. Bankalarıyla temas halinde olsunlar. Bankacılar canla başla çalışıyor. Bu arada vatandaşların bankaya gitmesine de ihtiyaç bırakmadan gayret ediyorlar. Uzaktan iletişimle, yani e-postayla, SMS'le bu kredileri tahsis ediyorlar.
Evet ama bazı işlemlerde de siz de biliyorsunuz ki bankaya gitmek zorunlu oluyor. Oraya bir ıslak imza atmak gerekiyor. Bu sebepten dolayı da sosyal mesafeyi koruyarak banka şubelerine gidenler de var. Onun da takibindeyiz. Peki izninizle hemen diğer soruma geçmek istiyorum. Süremizi verimli kullanmak adına. Bu faturaları, doğalgaz olsun, telefon, internet, sonucunda hayat devam ediyor. Özellikle evde kaldıkça interneti daha fazla kullanıyoruz. Gerek eğitim için, gerek işlerimizi halletmek için. Haliyle faturalar her ay gelmeye devam ediyor. Bu faturaları ödeyemeyenler ne yapsın? Bir de şu sorumu da sorayım, sonra sözü tekrardan size bırakayım. Elektrik faturaları ile ilgili çok soru geliyor. Bunlardan biri de aslında benim. Neden bu sefer gerçekten çok yüksek geldi? Diğer önceki aylar baz alınacaktı, ortalaması gelecek denilmişti. Sonra üzerine başka açıklamalar gelmişti diyeyim ve size sözü bırakayım.
Çok teşekkür ederim. Araya kısa bir not sokacağım izninizle.
Lütfen.
Biliyorsunuz maske dağıtımını devlet üstlendi ve kara borsayla mücadele ederken bir karar aldı. Ben dedi tüm vatandaşlarıma maskeyi ücretsiz dağıtacağım. Yaklaşık 50 milyon vatandaşa maske gönderildi. Günlük. Ayda 20 gün olarak varsayarsanız 1 milyar maske. Bu maskeler tek kullanımlık cerrahi maskeler %100 plastiktir. Lütfen çevreye atmayalım.
Lütfen bakın, bizim sağlığımızı korusun diye bize gönderilen o koruyucu kıyafetler, maske, eldiven %100 plastiktir. Lütfen çevreye atmayalım.
Çok doğru.
Bunlar geri dönüşümlüdür.
Onları da hatta atmak için belediyeler özel yerler yaptı. Oralara atılması gerektiğini söylüyor.
Mutlaka. Geri dönüşüm imkanı var. Çevre hepimizindir.
Kesinlikle. Evet.
Çevre geleceğimizdir. Ona dikkat edelim. Elektrik, telefon dedim ama internet, su, gaz faturaları bu ay yüksek geldi. Neden yüksek geldi? Malum sokağa çıkma yasağı var. Belli yaş üstü, belli yaş altı. Bir de hafta sonları yasak var. Ayrıca kapanan iş yerlerinin çalışanları ve sahipleri evdeler. Halkın büyük bölümü evde geçiriyor zamanını. Doğal olarak da elektrik, doğalgaz, su, internet tüketimi yükseliyor. Bu süreçte altını çizerek rica ediyorum yetkililerden. Lütfen borcundan ötürü bu temel hizmetler kesilmesin. Bakın görüntüde görüyorum. Sayaçta kesme yapıyor zannederim birisi. Elektrik, doğalgaz, su, internet, haberleşmeyi sağlayan telefon kesilmesin. Unutmayalım ki uzaktan eğitim yapılıyor. Okullar kapalı olduğu için öğrenciler, milyonlarca öğrenci ya televizyondan ya bilgisayardan eğitim alıyor. Elektrik olmazsa nasıl alacak bunu? İnternet olmazsa nasıl girecek, bilgisayardan bağlanacak? O nedenle asla kesilmemeli. Bakın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız doğalgazla ilgili bu konuda taahhütte bulundu. Borcundan kesilmeyecek dedi. Bakın borcu silmediler. Silin demiyoruz ama hiç değilse kesmeyin bu süreçte. Şöyle bir sıkıntı aşılsın. Ondan sonra bakılır, belki kredi bulur, belki taksitlendirir. O nedenle bu hizmetler asla kesilmemeli. Tüketiciler yüksek faturalardan şikayet ediyorlar. Şikayet etmeden önce fatura okuryazarlığını öğrenmemiz lazım.
O nedir?
Fatura okuryazarlığı nedir biliyor musunuz? Faturayı alır bizim tüketicimizin %99'u, ödenecek tutarı hemen bulur, bakar. Oo, bu ay çok gelmiş. Böyle değil. Ben aldım faturama baktım. Gaz fatura. Şöyle bir ekrana getireyim. 35 gün. Görülüyor mu?
Yok, gözükmüyor.
35 gün.
Siz söyleyin Aydın Bey.
35 gün.
Evet.
Diğer gaz fatura İGDAŞ'ın 27 gün. Arada %30 fark var. O halde faturaya bakarken sadece toplam tutara bakmayacağız. Toplam tutarı, tüketim miktarı var orada. Tüketim miktarı da bölüp birim fiyatı bir kenara yazalım. Sonra toplam tüketimi gün sayısına bölelim. Miktar olarak kilowatt saat veyahut metreküp. Günlük ortalama tüketimi bulalım. Sonra son işaretimize bakalım. Burada son işaret yazıyor.
Sayacımızın yanına gidip oradaki rakamla uyuşuyor mu ona bakalım. Örnekleyecek olursak burada 3320 yazıyor. Sayaca gittim 3220. Aa, daha 3300'e gelmemiş. Belli ki 100 birim fazla yazılmış. Hemen itiraz. Nereye?
O zaman bu itirazı nasıl yapmamız gerekiyor?
Dağıtım şirketine e-postayla yapılabilir, internet sitesinden, telefonla yapılabilir ama yazılı yapmak her zaman avantajlı. Varsa faks çekilebilir. Yani hemen EPDK'ya şikayet.
Geri dönüşü uzun sürüyor mu Aydın Bey? Bu da çok merak edilen sorulardan biri.
Yok, elektrik piyasası ve doğalgaz piyasasında tüketici hizmetleri yönetmelikleri var.
Evet.
Azami 15 günde inceleyip cevap veriyorlar. Çok önemli bir husus söyleyeyim. Fatura geldi 2500 lira. Oysa benim ortalama tüketimim 300 lira.
Hı hı.
Önceki ay faturamın %30'undan fazla geldiği için son ödeme tarihine kadar ben bir önceki ay faturasını ödediğimde benim gazım kesilmez. İtiraz dilekçesi verdik. Dedik ki inceleyin bunu. Ben bu kadar tüketmiş olamam. Ne gaz ne elektrik. Hepsi için geçerli. Dolayısıyla bir önceki ay faturasından %30'un üzerinde fazla gelen faturalarda itiraz söz konusu ise tüketici şuna dikkat etsin. Bir önceki ay tutarını götürüp vezneye yatırsın. O takdirde elektriği kesilemez. Elektrik kesilmesinden bahsedince insanımızın bu dağıtım şirketlerine belli ki güveni sarsılmış. Özellikle elektrik dağıtım şirketlerinin tamamı özelleştirildi 21 bölgede. Biraz güvenlerinin sarsılmasında da haklı sebebi var abonelerin, tüketicilerin.
Siz de zaten şimdi anlattınız nelere dikkat etmemiz gerektiğini.
Bakın son ödeme tarihinde ödenmeyen faturadan ötürü kesme açma bedeli yansıtılamaz. Son ödeme tarihinde ödenmemişse o aboneye bir ihbarname bırakılacak, kesme ihbarı ve asgari 5 iş günü süre tanınacak. O 5 iş günü dolmadan kesme yapılamaz. Fiilen kesme açma yapılmadığı takdirde de ücret yansıtılamaz. Bunları bilsin tüketiciler. Böyle bir durumla karşılaşırsa işte o zaman EPDK'ya şikayet etmek lazım. Faturayı da doğru okumak lazım. Sayaçtaki işaretle son işareti karşılaştırıyoruz. Toplam bedeli tüketim toplam miktarına bölüp birim fiyatı buluyoruz. Gün sayısına bakıyoruz. Tükettiğimiz miktarı gün sayısına bölüp ortalama günlük tüketimimizi buluyoruz. Hele geçtiğimiz yılın aynı aya ait faturasını da saklamışsak, ki ben saklıyorum, bakın çok sayıda fatura var elimde.
Çok doğru. Şimdi onu soracaktım.
Oradan kıyas yapıyorum. Ben geçtiğimiz yıl Mart ayında 230 kilowatt elektrik tüketmişim. Bu ay Mart ayı, gene Mart ayı, gene aynı gün sayısı.
Hı hı.
Veyahut aynı gün sayısı günlük ortalamam şu kadar. Neden artmış diye inceleyip ben hatayı bulabilirim. Gerçekten bir hata var ise benim tesisatımdan mı kaynaklanıyor, tüketimimden mi, yoksa idareden mi, okuma hatasından mı onu bilmem. Ama okuma deyince aklıma geldi.
Bunların da takip edilmesi gerektiğini söylüyorsunuz.
Sayaçlar biliyorsunuz uzaktan okunacak dendi karantina bölgelerinde.
Evet. Evet.
Sayaçların uzaktan okunması durumunda bir önceki yıl ile daha önceki yılın aynı aya gelen faturalarındaki tüketimler toplanıp ikiye bölünecek, ortalaması bu aya yansıtılacak. Ama dükkanı kapalı, evini terk edip köyüne gitmiş, akrabaların yanına gitmiş, ev kapalı. O aboneler geçtiğimiz yıl gibi tüketmeyeceği için, hatta hiç tüketmeyeceği için belki mutlaka kendi dağıtım şirketlerine başvurup benim evim boş diye bildirimde bulunsunlar, dükkanım çalışmıyor diye bildirimde bulunsunlar ki onlara haksız fatura çıkmasın. 3 ayın sonunda ne olacak? 3 ayın sonunda diyelim ki o aboneye 750 kilowatt 3 ayda tahakkuk ettirmişler kıyasen ama baktılar ki gerçekte tüketimi 650 kilowatt olmuş. Hemen 100 kilowattın bedeli iade edilecek. Tam tersi olursa 650 yazmışlar ama 750 tüketmişse o 100 kilowattın farkı bir defa da istenmeyip önümüzdeki 3 aydaki faturalara bölünerek tahsil edilecek. Bunu da bilsin tüketiciler. Ancak uzak zaman yetmedi.
Aydın Bey, çok özür diliyorum. Sözünüzü kesiyorum ancak evet zamanımız yetmiyor. O yüzden son soruyu da soracağım ve bir dakikanın içindeyiz şu an. Ramazan ile ilgili son sorumu sormak istiyorum. Covid-19'un iftar sofralarına etkisi ne olacak? Nelere dikkat etmeliyiz? Yine zamanımız kalmadı ama sözü size bırakayım. Çok kısa.
Bu sene iftar çadırları kurulamıyor. Bu sene lüks et restoranlarında, lüks 5 yıldızlı otellerde iftar verilemiyor. Lütfen bu paralar o harcamayı yapacakların ceplerinde kalmasın. Fakire fukara yetiştirelim. Fakir fukara hepimiz koronavirüsle mücadele ederken dayanışma içinde olmalıyız.
Ne kadar doğru.
Dünyayı tehdit eden bu virüsle ayrılık çekerek, fırsatçılık yaparak baş edemeyiz. Hep birlikte kenetlenmeliyiz. Bu noktada hayırseverlere de çok iş düşüyor. O hayırseverlerin de Allah gücünü arttırsın deyip söze nokta koyayım.
Aydın Bey, çok teşekkür ediyoruz. En yakın zamanda sizi tekrardan ağırlamak isteriz. Çok keyifliydi. Çok önemli bilgilere burada bize vurgu yaptınız. Tekrardan çok teşekkür ederiz. Değerli izleyiciler, kısa bir reklam aramız var. Sonra tekrar beraberiz. Sevgili seyirciler, Parasal'ın ikinci konuğu İste Gelsin mobil uygulamasının kurucusu ve CEO'su Sedat Yıldırım. Sedat Bey merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz Parasal'a.
Hoş bulduk.
Sizinle ilk yapmış olduğumuz yayından sonra tabii ki de çok şey değişti. Hemen yapmış olduğunuz uygulamalarla başlamak istiyorum izninizle. Çok önemli bir iki madde dikkatimi çekti. 60 yaş üzeri için yapmış olduğunuz uygulamadan biraz bize bahseder misiniz? Ve risk taşıyan müşterileriniz için ne gibi uygulamalar yapıyorsunuz?
10 Mart'ta Covid-19 Türkiye'de ilk kez görüldüğünde bu savaşta biz ne yapabiliriz, üstümüze ne düşer diye düşündük ve hemen 60 yaş üstü risk grubundaki herkese ücretsiz teslimat uygulaması başlattık. Ücretsiz teslimat uygulaması hem 60 yaş üstü için hem de diğer bütün risk grupları için geçerli oldu. Bunun yanında 60 yaş üstü müşterilerimizin mobil aplikasyonlar aracılığıyla alışveriş yapmak konusunda zorluk çekebileceğini düşünerek call center'ımızda onların alışverişlerine yardım etmek için özel bir hat kurduk. Ve böylece risk gruplarının çıkıp markete gitme zorunluluğunu ortadan kaldırmak için elimizden gelen desteği vermeye çalıştık.
Sedat Bey, çok gelen sorulardan biri de bu malum. Herkes evde kalınca mobil uygulamalara akın edildi, e-ticarete akın edildi. Siparişlerin zamanlaması ile ilgili bir soru var efendim. Şimdi verilen siparişlerin zamanında gelmediği ile ilgili birkaç uyarı geldi izleyicilerimizden. Siz bununla nasıl mücadele ediyorsunuz? Ramazan için ne gibi hazırlıklarınız var? İşe alım yaptınız mı?
Doğal olarak beklentimizin çok üstünde bir trafikle karşılaştık Mart ayı ortası itibariyle. Müşterilerin bu taleplerini karşılayabilmek için elimizden gelen hızda ekibimizi ve dağıtım ağımızı genişlettik. Geçen ay 100 yeni arkadaşımız başlamıştı. Bu ay 500 yeni arkadaşımız işe başlıyor. Ancak yine de talebe yetişmek mümkün olmuyor. Çünkü soğuk zincirle iş yapıyoruz. Ürünlerin artı 4 derecede ve eksi 18 derecede saklanması ve müşterimizin kapısına teslim edinceye kadar bu şartları sağlayabilmesi gerekir. Bu nedenle şehir içinde soğuk hava depolarımızın sayısını artırmaya çalışıyoruz. Ama bu zaman alan bir yatırım. Dolayısıyla ilk bir ay oldukça zorlandık. Kapasitemizi artırmaya ve daha çok müşterimizin evinde kalmasına destek olmaya çalıştık. Yine de yetişemedik. Bizden ihtiyaçlarını karşılamak isteyen herkese yetişemedik. Bütün sektör bu durumda. Elimizden geldiği kadar hızlı şekilde kapasitemizi artırıyoruz. Soğuk zincirle iş yaptığımız için bu biraz zaman alıyor ne yazık ki.
Bu süreçte sipariş oranı ne kadar arttı, ne kadar bir talep oldu? Biraz rakamlarla konuşabilir miyiz?
Sipariş
En çok neler alındı?
ilk 10 Mart'la birlikte sipariş oranı 10 kat arttı bir ay içerisinde.
Bir ay içinde 10 kat arttı.
Daha fazla da artabilirdi eğer az önce bahsettiğimiz şekilde dağıtım arabalarımızın ve soğuk depolarımızın sayısını artırabilseydik.
En çok neyin satışı arttı? Tabii ki hijyen ürünleri, ciddi miktarda satışı artan ürünler, antiviral ürünler, kolonya gibi ürünler. Bunun yanında Covid-19'un Türkiye'de görüldüğü ilk bir haftada stoklanabilir gıdalarda, makarnada, kuru baklagillerde ciddi bir artış gördük. Ama bu bir hafta sonunda normale döndü. Normal bir ev alışverişine birinci haftanın sonunda döndük ama bazı istisnalar kaldı. Örneğin 20 kat artan bir ürünümüz var, kutu oyunlar. Evde çok zaman geçirdiğimiz için, çocuklarımızla da vakit geçirdiğimiz için kutu oyunlar ve buna benzer aktivite ürünlerinde 20 kata yakın artışlar oldu. Taze meyve sebzede özellikle yeşil sebzelerde ve portakal, limon gibi C vitamininden zengin, bağışıklık sistemini destekleyen ürünlerin tüketiminde bir artış oldu.
Gıda fiyatlarındaki genel anlamdaki artış, peki siz bu artışı fiyatlarınıza yansıttınız mı?
Evde biz fiyatlarımızda Mart ayından bu yana herhangi bir değişiklik yapmadık. Çok doğal olarak meyve sebzede haftalık olarak değişen ve mevsime ve rekolteye göre değişen fiyatlar dışında fiyatlarda ciddi bir artış yok ve sektör zaten oldukça yaygın, çok fazla oyuncunun olduğu bir sektör olduğu için talebin internet tarafına doğru kaymış olması fiyatları etkilemedi.
Yapmadınız. Kutu oyunlarından bahsettiniz. Önümdeki bilgide de şu yazıyor, o da çok ilgimi çekti. Hazır Ramazan'da gelirken dondurulmuş pide ve lahmacun siparişleri artmış.
Evet.
Bununla ilgili ne kadar bir artış oldu?
Dondurulmuş ürünlerde ciddi bir artış var. Dondurulmuş ekmekler, dondurulmuş pide gibi ürünlerde 15-20 katı bulan artışlar var. Çünkü müşterilerimiz dışarıdan almaktan imtina ediyorlar ve evde fırınları varsa evde ısıtarak kendileri pişirmiş olarak son dokunuşu kendileri yapmış olarak yemeği tercih ediyorlar. Bu ciddi bir artış. Bunun yanında hazır gıdalarda daha yemeğe uygun hazır ürünlerde artış var. Bir de tabii ki un ve maya satışlarında inanılmaz bir artış var.
Ah o maya Sedat Bey, o kadar zorlanıyorum ki mayayı bulmakta, anlatamam size.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Süremizin sonuna geldik ama çok değerli bilgilendirmelerde bulundunuz. Her zaman beklerim efendim Parasal'a.
Teşekkürler.
Tekrardan teşekkür ediyoruz Sedat Bey'e. Sevgili seyirciler, Parasal'ın bugünlük sonuna geldik efendim. Yarın görüşmek üzere.